Bir önceki videoda yirmi altı sene sonra bir hayalim var mı diye sormaya başladım kendime dedim. O eksik oldu video ama silmeyeceğim onu. O öyle yayınlansın. Çok hoşuma gitti. Oradaki enerji de, heyecan da güzeldi benim heyecanım. yirmi altı sene özel sektörde çalıştıktan sonra ben o soruyu sordum. Ya benim bir hayalim var mı dedim. Var mı? Ya bunu sormak da güzel. Bazen yaptığımız işi hani geçinmek için yapıyoruz. Mecburuz, çalışmak zorundayız, hayatımızı geçindirmek zorundayız. Çoluk çocuk oluyor, taksitler falan. Bir sürü hikaye oluyor arka planda. Ama o işi yaparken mutsuz oluyoruz. Orada gerçekten seçersen hayalin peşinde koşabilirsin. Ve bir insanın kendi hayaliyle çalışması, kendi hayalini bulması mükemmel bir şey.